Kripto Market'e hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir videoda birlikteyiz. dYdX borsasının sponsorluğunda çektiğimiz bu gündem değerlendirmelerinin bir yenisinde 27 Şubat Pazartesi günü tekrar beraberiz. Değerli arkadaşlar, videomuza geçmeden önce bazı hatırlatmaları tekrar yapmak istiyorum. Kripto Market kanalına abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açmanız halinde videolardan ilk siz haberdar olacaksınız. Bunun tekrar altını çiziyorum. Kripto Market bildiğiniz gibi 30.000 aboneyi geçmiş durumda. Twitter'da da aynı şekilde iberkokta adresinden beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bu videonun açıklamalar kısmında dYdX'e üye olmak isteyenler için referanslı linkimi bırakıyorum. Değerli arkadaşlar, artık aylık kapanışa oldukça kısa bir süre kaldı. Bu videoda özellikle Bitcoin, Ether ve büyük kripto paraları değerlendiriyor olacağım. Total Market Cap'e değineceğiz. Bir sonraki videoda altcoin'lere daha detaylı bir şekilde değiniyor olacağım. Onu da şu anda 27 Şubat Pazartesi saat 11. Sanırım birkaç saat sonra onu da yayında görmek istiyorum. Onu da bu gece paylaşmayı düşünüyorum. Bu videomuzda şimdi Bitcoin ile değerlendirmemize başlayalım. Değerli arkadaşlar, 3 günlük grafikteyim. Bizim için kritik bir bölge olan 25.000 dolar bölgesine fiyatın en nihayetinde ulaştığını görüyoruz. Bu bölgedeki daralmanın neticesinde ilk direnç bölgemiz kırmızı bölge geçilmişti ve bizim için mıknatıs görevi gören bu direnç bölgesi test edildi. Bu bölgeden bir geri çekilme mevcut. Artık bizim için 25.000 dolar ve 19.000 dolar bölgesi bir hareket aralığı. Bu bölgenin yaklaştığımızda fiyatın bu bölge aralığında değerlendirdiğimizde pahalı olduğunu, bu bölgeye yaklaştığında ucuz olduğunu söyleyebiliriz. Bu aralıktan hangi bölgeye kırılacağımız açıkçası bizim için ilk önemli eşik noktası olacaktır. Tabii ki ben 2023 yılında piyasa düşükken de söylemiştim. 30.000 doları ve daha fazlasını göreceğimizi düşünüyorum. Tabii ki bu yatırım tavsiyesi niteliğinde bir yorum olmasın. Direnç bölgesi geçildikten sonra, bu lacivert bölge geçildikten sonra daha güzel bir piyasa göreceğiz diyebilirim. Fakat şu anda direnç bölgesinden ret yedik ve bizim için 21.000, 21.500 dolar bölgesi önemli bir destek noktası. Bu bölgede kırılırsa açıkçası 19.000 dolara yaklaşabilir Bitcoin, bunu söyleyebilirim. 21.000 dolara burada bakın, 21.000 dolara bir geliş mümkün. Bu bölgeden sonra tekrar bir hareket gelebilir arkadaşlar. 24.000 dolara kadar bir hareket gelebilir. Burada açıkçası bir o zaman da omuz baş omuz formasyonu devreye girebilir. Şu anda suya yazı yazıyoruz fakat bu bir ihtimal dahilinde, bunu belirteyim.
O noktadan sonra tekrar 19.000 dolara düşme ihtimali mevcut. Bizim için önemli olan bölgeler 19.000 dolar bölgesi, 21.500 dolar bölgesi ve 25.000 dolar bölgesi. Bu bölgelere dikkat etmekte fayda var. Şu anda Bitcoin çok uzun bir süredir belirli bir bölgede dalgalanıyor. Bakın Haziran ayından beri neredeyse artık 9-10 ay oldu. Bir yıla yaklaşacağız. Belirli bir bölgede tabii ki şu bölgeye bir sarkma mevcuttu. FTX haberlerinden sonra, FTX'in çöküşünden sonra, fakat hızlı bir şekilde tekrar bu banda geri çekildik. Lacivert ve kırmızı arasında dalgalanıyoruz. Çok uzun bir süredir akümülasyon süreci içerisindeyiz diyebiliriz. Bu bölge yukarı patladığında ben bunun çok ciddi kar getirisi olacağını düşünüyorum. Açıkçası 45.000 dolara bile çok hızlı bir şekilde görebiliriz. Hatta arkadaşlar şu yorumu yapayım. Elbette bunu yeni yapmıyorum ama tekrar edeyim. O kadar uzun bir süreli bir akümülasyon evresindeyiz ki bu sene sonuna gelmeden dahi biz tekrar 50 bin 60 bin dolarları görebiliriz. Eski zirveye yaklaşabiliriz. Halving öncesinde belki de bir zirve görürüz. Bunu kimse şu anda kestiremese de böyle bir ihtimalin mevcut olduğunu ben size bu hazırlık periyodunda, hazırlık sürecinde söyleyebilirim. Şu anda da Bitcoin düşüşü mevcut. Olasıdır evet, 21.500 dolara kadar ilk etapta geri çekilebilir. Ama bunlar uzun vadeli yatırımcılar için küçük hareketler. Özellikle Bitcoin'deyseniz 23.000 dolarda olması ya da 21.000 dolarda olması açıkçası çok önemli değil. 19'a sarkıp tekrar gelmiş vesaire, bunlar küçük nüanslar. Bizim için önemli olan 25.000 doların kırılması olacaktır. 19-25 bandında hareket etmeyi sürdürüyoruz. Ether'de de görünümümüz 1650 dolar bölgesindeki lokal tepede şu anda tekrar hareket ediyoruz. Ether'in de yavaş yavaş güçsüzleşmeye başladığını görüyorum. Bizim için ilk etapta burada 1450 dolarlar önemli olabilir. Özellikle evet 1450-1500 dolar önemli olacaktır. Bu bölgeden bir alış gelebilir. Fakat Ether için en önemli seviye uzun bir süredir konuştuğumuz gibi haftalıkta da önemli olan 1950 dolar bölgesi. Ether'in ben tekrar birkaç ay sonra, birkaç ay içinde bu bölgeye geleceğini düşünüyorum ve bu sefer geçme ihtimali mevcut. Bakın arkadaşlar, Ether'in de 2022 Haziran ayından beri 1000 dolarla 2000 dolar arasında çok uzun bir süredir akümüle olduğunu görüyoruz. Bu bölgede çok uzun bir süredir vakit geçiriyor. Güzel bir hazırlık süreci. Yeter ki tabii ki 1000 dolar, 1100 doların üstünde kalmayı başarsın. Aksi takdirde çok büyük bir problem olduğunu düşünmüyorum. Desteğe yakın alımlar olursa sizin için böyle bir düşüş süreci olursa açıkçası Güzel bir alım fırsatı olabilir. 1950 dolar geçildiğinde çok daha farklı bir Ether ve piyasa görebiliriz. Özellikle altcoin'ler açısından Ether'in bu direnç bölgesine dikkat etmekte fayda var. Total Market Cap'te de arkadaşlar açıkçası direnç bölgesine yakın bir seviyeden red yediğimizi söyleyebilirim. 1.2 trilyon doların geçilmesi oldukça mühim. Bu bölgeye yaklaştı fakat temas etmedi. Kırmızı alana henüz gelmedi. Yine de şu anda ilk etapta 1 trilyon üstünde kalması önemli olacaktır. İkinci olarak 930 milyar dolar bölgesi önemli arkadaşlar. Burada da bir hazırlık süreci mevcut. Uzun bir süredir belirli bir bölgede hareket ediyoruz. Bunlar açıkçası dip formasyonu oluşturma açısından umut vadeden görüntüler. Şu anda umut vaat ediyor ama teyit olması için kırmızı bölgenin üstüne atması lazım. O bölgenin üstünde hareket etmesi ve yerleşmesi gerekmekte. Bu yorumu yapayım arkadaşlar. Şimdi özellikle Total Market Cap, Ether ve Bitcoin'i inceledik. Şimdi de Bitcoin dominasyonuyla bu videomuzu bir sonlandıralım. Sonra altcoin'leri bir sonraki videoda inceleyeceğiz. Bitcoin dominasyonu arkadaşlar açıkçası piyasada değer verdiğimiz önemli paritelerin aksine Bitcoin dominasyonunda çok daha uzun bir süredir akümülasyon sürecindeyiz. Bir yatay hareketteyiz. Bu hareket 2021 Nisan-Mayıs ayından beri devam ediyor. Neredeyse 2 yıl oldu artık arkadaşlar. 39,5 ile 48 bölgesi arası şu anda gördüğünüz gibi yeşil pembe bölge arasında hareket etmeyi sürdürüyor. 44,5 seviyesinden bir red yedi. 40-48 arasında hareketini sürdürüyor. Ben boğa sezonunda elbette bu bölgenin aşağı kırılacağını düşünüyorum. Ama ilk etapta Bitcoin 25'i kırdığında 45'e giden bir koşu içerisinde olursa kısa vadede, yani bir iki ay içerisinde ben tekrar 48'i denemesini ve altcoin'ler özelinde alım fırsatı vermesini, Bitcoin tutanlar için söylüyorum, vermesini, böyle bir fırsat vereceğini düşünüyorum. Elbette şu anda altcoin yatırım yapmak mantıksız değil. Ama 48'e gelme ihtimalini ilk etapta göz ardı etmemek lazım. 48 yukarı kırılırsa çok ciddi bir Bitcoin dominasyonu rallisi görebiliriz. 58'e kadar çıkabilir. 58-62 bölgelere kadar çıkabilir. Ama şu anda 40-48 bandını takip ediyoruz. Bu bandın önemli olduğunu söyleyebilirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kripto Market kanalına abone olmayı unutmayınız. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir sonraki videoda altcoin'lerle ilgili genel bir yorumda bulunacağım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, bol kazançlar.